Hoş geldiniz canlarım, minnaklarım benim. Bak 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 bak. Maşallah kuzularım. Tamam hadi gelin. Hadi gelin bakalım buraya. Tamam. Kızma anne bana. Ah. Al bakalım. Hop. Hadi bakalım yavrularım benim. Hadi gelin bakalım. Bak bak bak. Hadi yiyin bakalım. Dur bak hadi. Hadi yiyin bakalım. Hadi bakalım yiyin. Yiyin. Güzellerim benim, yiyin hadi. Hadi. Maşallah benim kuzuma. Hadi bak kardeşlerin yiyor orada hadi. Hadi. Ye kuzum hadi. Bak kardeşlerin yiyor. Hadi. Maşallah kızım. Hadi canım. Hadi gel. Hadi gelin bakalım. Bak somonlu hamsili getirdim size. Hadi yiyin bakalım güzellerim benim. Hadi bakalım. Hadi. Kuzum hadi sen de ye. Hadi minnam. Hadi. Hadi ye bakalım bak. Hadi afiyet olsun. Şunların güzelliklerine bakın maşallah. Mustafa amcası şunların güzelliklerine bak. Sizleri sevmeyen istemeyen ölsün gebersin. Helal hoş olsun. Maşallah. Kışı atlattılar. Değil mi annem? Güzel annem benim. He? Güzel annem benim. Senin gözünde ne var? Yakalasam ama kızıyorsun bana. Maşallah. Bak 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 bak. Maşallah maşallah. Can bunlar can. Helal hoş olsun size be. Rabbim gönderiyor. Bizde bir şey yok. Değil mi annem? Nasıl büyüttün maşallah. Kışı çıkardılar. İyi iyi afiyet olsun. Allah razı olsun, ev sahibi de bahçesinde bir şey demiyor bunlara. Beslediğim için de ses çıkarmıyor. Allah razı olsun. Gel kuşum. Gel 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 gel. Al bakalım sen peşimde dolaşıyorsun. Al ciğer sen. Sen hadi bakalım. Sen hak ettin.